Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen yaz dizisi Seversin'den yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, 7. bölüm fotoğrafları yayınlandı. Ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.